Ya yürü birader ya, Allah Allah.
Ya sen ne karışıyorsun ya?
Ya kardeşim bak uzatma, içeride bin tane adam var, parça pinçik edecekler sana, haberin yok.
Ya bak bir daha görmeyeceğim seni orada.
Lan ben seni var ya.
Ya yapmayın kardeşim, bununla mı uğraşacağız ya? Kardeşim ne yapıyorsunuz ya? Bir dakika ayrılın bakayım ya. Sen de şöyle bir açıl, Allah Allah.
Sen kimsin lan?
O, ulan sen kime vuruyorsun lan? Ulan oğlum öldürürüm lan. Kimsiniz lan siz? Caner!
Yok açmıyor ya. İnanmıyorum sana ya. Hemen anlatmışsın her şeyi. Bari bilmiyorum de geç.
Ya ne yapayım öyle polise gideceğim falan deyince.
Ay çok güzel. İnan sen de hemen.
Ya ne yapayım, niye inanmayayım ki?
Kesin evine gitmiştir. Yok bu böyle olmayacak. Ben de gidiyorum.
Ya bir dur, nereye?
Ya karakola gidip şikayetçi olacağım.
E, güveni bekleyelim.
Ya bekleyemem ben onu. Çantamı alıp çıkıyorum hemen.
Bekle, ben de seninle geliyorum.
Senin ne işin var hala burada?
İsmet Bey ben tam dışarı çıktım. Bir baktım kavga yani, ayırmak maksadıyla, yoksa bu ikisini de tanımam yani.
İyi. Oğlum ne oluyor burada?
Hadi söylesene.
Ya baba kaç gündür önüme çıkıyor. Durmadan para istiyor benden.
Ne?
Aa çok güzel. Haybeye dayak yedik.
Ya sen bir karışma arkadaşım, bir dur.
Yok buralar onun mekanıymış. Yok burada elimizi kolumuzu sallayarak gezmeyecekmişiz falan.
Oh maşallah maşallah.
Yalan söylüyor abicim.
Sen söyle o zaman doğrusunu.
Kız arkadaşımı rahatsız etti, ben de onu pataklamaya geldim. Oldu mu?
Çok güzel oldu, bravo.
Ya baba yemin ediyorum yok öyle bir şey.
Caner eve git.
Ya beni dinlemeyecek misin?
Git dedim. Delikanlı sen de git buradan. Caner bir daha sizi rahatsız etmeyecek.
Nasıl olacak o?
Merak etme ben halledeceğim.
Yani hallederseniz iyi olur, yoksa bir dahaki sefere vallahi harcayacağım oğlunuza.
Ya oğlum sus. Ya Allah Allah. Ee, İsmet Bey çok affedersiniz, size de rahatsızlık verdik efendim. İyi günler. Yürü abi.
Hayır biz mağduruz ya, biz mağduruz abi.
Evet çok güzel. Aa, motor. Ulan motoru unuttum ya.
Allah Allah, bir de diyor ki önümü kesiyor, haraç alıyor falan diyor bana.
Evet abicim çok güzel. Hadi eyvallah.
Dur dur ya dur. Güven ben.
Fikret.
Memnun oldum.
Ben hiç memnun olmadım Güvencim. Bak sabahtan beri başıma bin tane mevzu geldi. Yani önce karavanımı çaldılar, sonra param gitti. Bir de hiç tanımadığım senin yüzünden dayak yedim ya. Hiç memnun değilim abicim. Hadi eyvallah.
Ya dur, nereye gidiyorsun? Bir hastaneye gidelim.
Yok yok ben giderim hadi.
Ya olmaz böyle, bırakmayalım. Gel gidelim.
E motoru ne yapacağız?
Kitle kalsın burada.
Ha oldu. Dönünce de babayı alırız.
İyi tamam hadi gel ben kullanırım.
Sen. Sen biliyor musun motor kullanmayı?
Biliyorum ya.
Bak emin misin? Kullanabiliyor musun?
Tabii ki ya. Gel gel. Neresiydi senin ev?
Buradan lan lan.
Lan ne yapıyoruz ya?
Oğlum ne yapıyorsun? Lan.
Tamam tamam.
Tamam devam et.
Heh.
Şurada dur. Ha.
Hiç anlamıyorum şu motordan ya.
E, hakikaten öyleymiş ha.
Tamam.
Ha dur. Ha, aç ayağını aç.
Heh.
Kolay gelsin.
Sağ ol Denizciğim. Ne oldu? Halledebildin mi işini? İyi. Şu siteye bir baksana. Ben birazdan kalkacağım. Yeni bir iş aldım. Yeni bir kot markasıyla çalışacağız.
Ha öyle mi? O zaman ben hemen Ebru'ya haber vereyim, bir ekip kuralım.
Ebru'yu unut. Londra'ya gidiyor yarın.
Aa, neden?
Annesiyle kalacak bir süre. Kafası dağılır biraz. Biliyorum burada çok sıkılıyor. Hem bir değişiklik olur.
Evet, doğru.
Sen bak biraz buna, sonra konuşuruz. Ha Deniz, stüdyo istemiyorum. Bana yüksek tavanlı bir ev bul. Öyle ağır eşya falan olmasın. Öyle şirin bir ev olsun. Genç işi.
Tamam Refik abi. Ben hemen başlıyorum araştırmaya, merak etme.
Hadi kolay gelsin.
Allah. O. Şşş, Güven kardeşim şuna bir el at da motoru içeri sokalım ya.
Hı, tamam.
Aa, yeter yeter tamam.
Fiko abi, Hüseyin amca dedi ki senin eve geldiğini haber verene bir kutu gofret verecekmiş.
Harbi mi ya?
Hı hı.
Hüseyin amcaya bak ya, kellemize ödül koymuş iyi mi? Başka bir şey var mı?
Yok vallahi.
Ee ne duruyorsun? Gidip konsana gofretlerine.
Benim babam bakkal ki istediğim kadar yiyorum.
Hay senin babanın şarapçanın.
Hüseyin amca kim ya?
Sorma ya, Hayriye'nin babası abicim.
Fikret!
Duydunuz Hayriye'nin sesini, yarışma başladı.
Biliyordum, biliyordum.
Aa!
Beni bırakıp gitmeyeceğini biliyordum.
Dur, dur kızım ne yapıyorsun kolum? Nefes alamıyorum ya.
Ben de alamadım.
E o kadar sarılırsan olacak bu tabii Hayriye.
Yok ondan değil. Ben düğümü çok sıkı atmışım, o yüzden oldu.
Ne diyorum ya?
Sen gittin diye ben çok üzüldüm. Saatlerdir evde kendimi asmaya çalışıyorum. Bir çivi çaktım tavana, bir de ip astım. Olmadı, taşımadı tabii beni. Çotonk diye yere çöktüm ben.
Gerçekten mi?
Üzüldün mü?
İçim parçalandı.
Ay. Neyse, baktım olacak gibi değil. Gittim nalbura bir tane beton çivisi aldım. Tam geldim düşünüyordum işte beni çeker mi çekmez mi çeker mi çekmez mi diye. Tam o sırada senin sesini duydum. Cevriye abla demişti zaten, döner gelir demişti.
Döndüm canım, döndüm Hayriyeciğim. İşte artık bir süre daha buralardayız. Başka bir yere kıpırdayamıyoruz.
Oh oh çok şükür.
Ah dur. Ah.
Bu arkadaş kim?
Tamam, geliyorum şimdi. Caner Çetin'i almışlar evden, merkeze getiriyorlar. Mehmet Ali, arkadaşların ifadesini alıver. Ben birazdan geliyorum.
Tamam komiserim.
Tamam.
Alo.
Efendim canım?
Su, senden bir şey istesem yapar mısın? Bir ara Deniz'in kamerasını geri verir misin?
Neden? Ne oldu ki?
Demin buradaydı. Yine kimseye ihtiyacım yok benim falan diyor. Parayı da geri verdi.
Hadi ya.
Neyse, sen dediğimi yap olur mu? Ya anlamıyorum ya. Gerçekten anlamıyorum. Kabahat bende. Niye karışıyorsun ki? Hay bırak. Başkası alsın kamerayı.
Toparlanın. Lerzan Hanım geliyor.
Su, ben seni daha sonra arayayım ya. Kapamam lazım şimdi.
Tamam canım. Sıkma canını.
Hı, söylemesi kolay. Hadi görüşürüz, bay bay.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.